Avrupa Türklerinin kanalı Kanal Avrupa stüdyolarından ekranları başındaki izleyicilerimize bir Fikir Fırtınası programıyla daha merhabalar. Her zaman olduğu gibi hayatın sinir merkezlerinde dokunan konuları hayatın içerisinden bu işin ustası, uzmanlarıyla masaya yatırıyor ve ortak bir yol haritası, ortak bir akıl oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda bugün stüdyomda birbirinden değerli iki kıymetli dostum var ve programımızın akışı içerisinde e, göreceksiniz ve programın sonunda da bu program niye bu kadar erken bitti diyeceksiniz. İki kıymetli dost hakikaten bugün konuşacağımız konuları e, şimdiye kadar e, belki e, konuşan açıklıkta insanların olmaması münasebetiyle e, sizler de ciddi manada şaşıracaksınız. Evet, değerli Kanal Avrupa izleyicileri, hem Türkiye'de hem Almanya'da bir seçim sathı haline girdik. Bu bağlamda sosyal, ekonomik, e, kültürel e, noktada biz e, Almanya merkezi Avrupa Türklerinin e, gidişatı ile ilgili, Türkiye'ye bak, Türkiye'ye bakan yönüyle ilgili ve burada ülkedeki seçimlere katılımla ile ilgili veya katılımsızlıkları ile ilgili ve bizi temsil ettiğini söyleyen S T K'larımız, çatı örgütlerimizin yaptıkları yapmadıkları ile alakalı neler var neler yok ve şimdiye kadar bilhassa AK Parti iktidar dönemine kadar Milli Güvenlik Kurulu eksenli oluşturulmuş olan Türkiye'deki e, lobicilik e, hareketinin e, yani Amerika merkezi yapılıyordu. Bu daha sonra Avrupa'ya da koordinasyon kurulları ayaklarıyla geldi. Fakat son zamanlarda bu diyaspora çalışması ile ilgili hangi noktadayız veyahut da başarılı mıyız? Diyaspora oluşturulabiliyor mu? Bunun sosyal, kültürel geri planını, e, politik geri planını konuşacağız. Stüdyomda söylediğim gibi iki kıymetli dost var hayatın içerisinden. E, bunları zaten isim olarak ve çalışmalarıyla zaman zaman yaptıkları açıklamalarla, çıkışlarla yakından sizler de tanıyorsunuz. Bu bağlamda ben e, kıymetli dostlarıma, bugünkü misafirlerime Mustafa Eydemir Bey kardeşime hoş geldin diyorum. Ve ikinci konuğumuz yine Avrupa Türklerinin yakından tanıdığı emekçi, sendikacı kardeşimiz ve politikacı arkadaşımız. Ben birazdan kendisini tanıtma fırsatını, yani sorusunu tevdi ettiğimde yakından tanıma imkanı olacaksınız. Bekir Sipahi Bey, hoş geldiniz. Evet, Mustafa Eydemir Bey, konu başlıklarımız belli. Bu bağlamda ben ilk önce hem program bir yavaş bir giriş olsun diye. Mustafa Eydemir kimdir?
Mustafa Eydemir, Bochum'dan katılıyorum ben.
Evet.
Bochum'da yaşıyorum. Bir tane çocuğum var.
Allah başlasın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bochum Uyum Meclisi'ndeyim. Ee, yani geçtiğimiz dönem Uyum Meclisi'ndeydim beş sene. Ee, orada S D U'da ilçe başkan yardımcısıyım. İl Başkanlık Divanı üyesiyim. Ee, Ruhr bölgesinde Alman Türk Forumu'nun e, kurucu başkanıyım. Ee, kısa süre önce Köln'de Türk, e, Türkçe Eğitim Enstitüsü'nü kurduk. Ee, Bunun haricinde sosyal danışmanlık yapıyorum. Ticaretle uğraşıyorum.
Evet, e, ekonomik danışman, yatırımcı, emlakçı, evet.
Evet.
Ticaret, akçeli ne kadar iş varsa hepsini yapıyor Mustafa Eydemir Bey kardeşim. Evet, hoş geldiniz. Bekir Sipahi Bey. Bekir Sipahi Bey kimdir? Bekir Sipahi kimdir? Dediğimizde Kanal Avrupa izleyicilerimize şöyle hemen iki cümleyle bir tarif edelim.
İlk önce ekranları, ilk önce ekranlar başındaki değerli seyircilerimize, Türkiye'deki seyircilerimize, Avrupa'daki, Almanya'daki Duisburg seyircilerimize kalpten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ayrıca Kanal Avrupa'ya şahsında sizlere teşekkür ediyorum. Muhsin Beyciğim.
Estağfurullah.
E, davetinize te, e, icabet ettim, katıldım, e, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bekir Sipahi kimdir? Bekir Sipahi aslen e, Yozgatlı olup bin dokuz yüz seksen liseyi bitirdikten sonra e, inanın bölgeciliğe karşıyım.
Memleketi söylemesin çatlarsın.
Doğum yerimi söylemiş olayım.
Yaşasın, yaşasın Yozgat diyorsunuz.
E, yaşasın Türkiye diyeyim.
<laughs> Evet, tamam.
E, seksen birde Almanya'ya Duisburg'a geldim.
Evet.
E, seksen üçte iş hayatına atıldım. bin dokuz yüz seksen sekizde e, Duisburg Türk Ocağı Sekreterliği, paralelinde e, TÜSE'nin e, işletmelerinde on sekizde sendikacılık. Onun paralelinde S P D'nin içerisinde bir fiil yirmi üç yıl. Onun paralelinde e, Duisburg şu anda F S Duisburg olan Landesliga'da oynayan Gençler Birliği zamanında kurucularından başkanlığını yapmış birisiyim. E, S P D içerisinde Ostverein'da, Schulausschuss'ta e, doksan dört doksan dokuz arasında yabancı Meclisi bağımsız olarak kazandım ilk önce o zaman. E, yani Almanya'da yirmi altı yıldan beri Türk insanının sosyal, siyasal, sportif, dinsel alanda hizmetine koşturan, gerçekten kendini Türk insanına e, hizmet, hizmet e, adeden, Türk insanına hizmet eden, e, bu uğurda da e, hayatını e, feda eden bir misyon sahibiyim. Bu misyonum Türkiye sevdası.
Hayatınızı feda etmediniz ya, vakfettiniz.
Vakfettim.
Yaşıyorsunuz.
Öyle.
<laughs>
Şu anda da şu anda da yirmi beş Mayıs'ta yapılacak e, Duisburg belediye seçimlerinde kendi grubumu oluşturdum, D S P, D S P ve aynı zamanda da yaklaşık sekiz aydan beri de kısa adı U E T T olan Avrupalı Türk Demokratlar Birliği'nin Duisburg Şube ve Bölge Başkanıyım.
Evet.
E, misyonumuz Türk insanına hizmet, Türkiye'mize hizmet, Avrupa'daki Türklere hizmet, göçmenlere hizmet, inananlara hizmet.
Evet, sağ olun.
Bekir Sipahi böyle evliyim, iki çocuk sahibiyim. Türkiye'de lise mezunuyum ama Almanya'da iki tane üniversiteyi dışarıdan bitirdim, onu da söyleyeyim.
Evet, maşallah. Evet, güzel. Şimdi e, Mustafa Eydemir biraz tasarruflu, iktisatçı, yatırımcı olduğu için e, kendisinin tanıtımda e, zamanı da e, hemen kısacık e, az kullandı. Mustafa Bey, Bey kardeşimin de birçok özellikleri var. Bunları programımızın akışı içerisinde sorularımızla ilgili, sohbetimizle ilgili açıklamalarından izleyicilerimizin farkına varacaklar. Şimdi Almanya'da biz yirmi beş Mayıs'ta seçime gideceğiz. Mesela Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde üç e, sandığımız var önümüzde. E, bu birincisi Avrupa Birliği, yani Avrupa Parlamentosu seçimleri. İkincisi eyaletimizdeki mahalli yerel idareler. Üçüncüsü de e, henüz ülkede, yani aslında de facto olarak bu ülkenin yeni yerlileri olmalarına rağmen vatandaşlıkları bulunmamasından dolayı uyum meclislerinde oy kullanacak olan e, Türkiye asıllı e, insanlarımız var. Bu seçimlerle ilgili bir seçimlere katılımımızı bir konuşalım, önemini konuşalım. Neden seçimlere katılmalıyız Mustafa Bey? İkincisi, bu seçimlere katılımla ilgili bilhassa bizim çatı örgütlerimizin, çünkü Türkiye'den buraya ziyaretler olduğu zaman bakanlar, işte milletvekilleri, çeşitli etkinlikler olduğu zaman o ağabeylerimizi, işlerinde istisnai ablalarımızı oralarda resimlerinde görüyoruz. Ama buradaki reel tüketilen hayatın içerisinde ne kadar bu işe müdahildir bu dostlarımız, kardeşlerimiz. Onları e, sizlerden bir edinelim. Bu arada ben Kanal Avrupa izleyicilerine de bir ricada bulunacağım. Programımız esnasında türbülansa girdiğimiz zaman televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Evet Mustafa Bey, buyurun.
Şimdi <clears throat> aslında derneklerden başlayalım. Çünkü e, bu seçime katılan kişiler çoğunlukla dernek destekli olarak geliyorlar. Hı hı. Ya da cemaat destekli olarak geliyorlar. Sonuçta bir grubun hı hı. temsilcisi olarak öne çıkıyorlar. E, ben biraz geriden almak istiyorum ki daha iyi anlaşılsın.
Tamam, buyurun.
E, birincisi, Almanya'da Türklerin binlerce derneği var. Ama bu derneklerin çoğu kağıt üzerinde kurulmuş. Kimisi normal bildiğimiz...
Mustafa Bey, şöyle, yani ifadeleriniz şimdi kağıt üzerinde diyorsunuz, aslında benim de arzuladığım şey bu. Yani zaman zaman dile getirip, özür dilerim lafınızı girdim.
Rica ederim.
Ee, bu da söyleyeceğiniz sözler yolsuz elektrik olarak size geri dönebilir.
Hiç sorun değil.
Tamam.
Ben söylediğim her şeyin arkasındayım.
Tamam.
Yani e, bir, tabii edebi çerçevede e, tabii ölçümüz odur mutlaka.
Aynen öyle. Ölçümüz odur.
E, ama gerçeği de dile getirmek zorundayız. E, iyi çalışan e, birkaç güzel dernek var. Ama bunlar çok azınlıkta. Diyelim ki yüz tane dernek varsa bir tanesi iki tanesi güzel çalışıyor. Evet. Ama geri kalan mesela bir tane dernek kurulmuş, dışında dernek yazıyor ama içinde sadece kahvehane girip kağıt oynuyorsun, okey oynuyorsun. Başka hiçbir şey yaramıyor. Ya da bir mesela bir şehirde e, Veliler Derneği var. Veliler Derneği'nin görevi bellidir.
Evet.
Ee, öğrencilere sahip çıkmaktır, okul idarecileriyle tanışmaktır, görüşmektir, sorunları çözmektir, şehir idaresiyle görüşmektir. E, ben e, Bochum'da otuz iki tane okula gittim. E, senelerdir Veliler Derneği olan bir şehirden bahsediyoruz. Hiçbir böyle bir derneğin olduğunu bilmiyorlar. E şimdi ben buna kağıt üzerinde kurulmuş bir dernek dediğim zaman herhalde yanlış bir şey söylemiş olmam. Hı hı. Bunun gibi bütün şehirlerde benzeri dernekler var. Bizim binlerce derneğimiz var burada ama çalışan derneklerimiz çok az. Hı hı. Birinci sorunumuz bu. İkincisi, sadece derneklerimize yani suçlamak da doğru değil. Biz kendimiz Eğitime değer vermiyoruz. Siyasi katılıma değer vermiyoruz. Kendi haklarımızın peşinde koşmuyoruz. Mesela diyelim ki kendi çocuklarımızla ilgili, eğitimle ilgili çok önemli bir seminer var veya çok önemli bir toplantı var. Milletvekilleri gelecek, belediye başkanları gelecek, okul müdürleri gelecek. Yani sorun çözülecek.
Evet.
Ama insanları çağıramıyoruz. Diyor ki benim dizim var, dizimi seyredeceğim. Ona, ona diyoruz ya ben kahvedeyim, okey oynayacağım. İyi de sen kahvede kağıdını, okeyini bırakamıyorsan, sen evdeki dizini bırakamıyorsan biz senin çocuğun için çırpınıyoruz. Ee, eski başkonsoloslardan bir tanesi de çok yoğun çalışıyordu, Hakan Akbulut. Ee, toplantı yapıyor. Direkt kahvehanenin bitişiğinde bir salon ama kahvehaneden adamları çıkartıp yandaki salona sokamıyoruz. Esas mesele de o yanda oturanların çocuklarının hayatını kurtarmak.
Aynen öyle.
Şimdi böyle bir durumda e, gerçekleri de söylemek lazım.
Evet.
Yani önce çuvaldızını kendimize batırmamız lazım. Her zaman bizde bir kolaycılık var. İşte burada bize iyi davranmıyorlar, burada bizim haklarımızı vermiyorlar. İşte burada sorunlarımız var, politikacılar ilgilenmiyorlar. Tamam da güzel kardeşim. Sen seçime katılıyor musun? Hayır. Sen bir tek oy verebileceğin, eğer Türk vatandaşıysan oy verebileceğin tek bir seçim var. O da uyum meclisidir. Evet. Orada bile bütün Almanya çapında herhalde beyefendi de des, e, destekleyecektir. Yaklaşık yüzde ondur e, Almanya ortalaması katılımımız.
Ortalaması evet.
Evet, yüzde ondur. Yani yüzde doksanı bir tek hakkı olan, tek hakkı olan seçimde dahi yüzde on katılım varsa kusura bakmasınlar, seçim geçtikten sonra da çıkıp benim şu sorunum var, bu sorunum var demeye hakları yoktur. Böyle düşünüyorum.
Evet.
Kısaca.
Teşekkür ederim. Bekir Bey, <clears throat> siz e, sanıyorum e, Mustafa Bey'den biraz daha e, usturuplu yaparsınız bu işi. Ya açık yapmazsınız. Yani siz politik davranırsınız diye düşünüyorum. Çünkü e, sizin bir de aynı zamanda U E T T'nin şehir ve bölge başkanlığınız var. E, bakalım burada o işi nasıl paketleyeceksiniz? Aynı soru sizin için geçerli. Buyurun.
E, biliyorsunuz göçün e, elli iki elli üçüncü yılındayız.
Evet.
Türkler buraya işçi olarak geldiler. Gelirken de eğitim seviyeleri biliyorsunuz e, onların hayranıyımdır. Birincisi çok severim. Çünkü emekleri çok üzerimizde var. E, eğitim konusunda onları incitmek istemiyorum ama mecburlardı o yarım yamalak eğitimle Avrupa'ya, Almanya'ya gelmeleri. Hı hı. Onun için de gelirken de onların bir düşünceleri vardı. E, çabuk adam geri Türkiye'ye dönmek, çiftçiliğime devam etmek, e, çobancılığıma devam etmek, ailemin yanında kalmak. Onun için de e, bu temel açıdan elli iki yıl, elli üç yıl çerçevesinde Türk dernekleri gelişim son yıllarda göstermeye başladı. Yani onlara biz e, bence e, bir mahana bulamam. Bu mümkün değil. Ben onlara müteşekkirim, teşekkür ediyorum. Ama, ama fakat E, son yirmi beş yirmi altı yıldan beri seksen beşte Duisburg'da ilk yabancılar meclisi seçimi olduğunda e, beş kişi seçilecekti. İnanın dernekler e, kendi adaylarını seçtirebilmek için birbirine kavga yapıyorlardı. Ama günümüzde veya beş yıl öncesinde e, Duisburg'da yine örnek vereyim. Almanya'nın ortalaması yüzde on civarında. Duisburg'da yine e, birazcık e, Türk nüfusu yoğun olduğundan dolayı, e, kurumsallaşmalar dernekler arasında olduğundan dolayı orada e, e, yerel politikaya, siyasete ilgi biraz daha fazla. E, sebebi de bu e, Türkiye bin dokuz yüz seksenden itibaren gelen e, Türkiye'de e, lise, üniversite yıllarında siyasi hayatı olan e, vatandaşların bir arada olmasından dolayı. Bunu sağdan sola, soldan sağa diyebilirim. E, onun için de e, ben bunu şöyle e, cevaplandırayım. Yani onlara e, çuvaldızı batıralım, yine de kendimize batırmamız lazım. Yerel yöneticiler e, veya onların temsilcileri yeteri kadar görev yapabiliyorlar mı? Onları uyum meclislerinde, yabancı meclislerinde tanıtıyorlar mı? Acaba onları seçildikleri anda iyi temsil ediyor, biliyorlar mı? Onlara ulaşabiliyorlar mı? E, vatandaşlarımız e, seçimlere ön yargılı. Niye ön yargılı? İlgi alanına girmiyor. İlgi alanına girmesi için sevdiği adaylar yok. E, sevdiği adaylar olmayınca da veya ehli olan e, politikacılar yok. E, halen e, küçük gruplar halinde. Ben de kendim grubumu oluşturdum ama ben bu e, işe yıllardan beri yaparım. Birlik beraber çerçevesinde. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Belediye e, meclis e, çatısı altında Türkiye'nin, göçmenlerin, Türklerin ortak problemleri neyse orada kenetlenmişizdir. Ama dışarıda e, sen A partisindesin, ben B partisindesin. Yani birbirimize saygı duymak zorundayız. Onun için de e, ilgi alanlarına girmediklerinden dolayı bu anda e, bu çerçevede Türklerin ilgisi az ve katılımı da o yüzden az. Ben dün bir örnek vereyim. Çok e, şey olduğu için, taze olduğu için. Dün bir e, derneğe ziyaret ettim. on beş arkadaşımız vardı. E, selamünaleyküm, aleykümselam. Gece saat on birde işte biraz anlatmaya başladım. Dediler, oradan üç tane genç çıktı. Bekir amca, kusura bakmayın, biz oy kullanmak istemiyoruz. Niçin oy kullanmak istemiyoruz? Biz bilmiyoruz ki yabancılar meclisi seçimler nedir? Uyum meclisi seçimler nedir? Yerel yönetim seçimleri nedir? Avrupa'nın bilmiyoruz ki. Ha, o zaman e, onlara suç bulmamak lazım. Suç biraz da politikacılarda, dernek yöneticilerinde, sendikacılarda, cami yöneticilerinde, S T K'larda diyorum yani. Siz derdinizi anlatacaksınız ki onlara sizin derdinize bir çare bulacak. Hı hı. Anlattım, inanın ikna ettim. İlgi de duydular. Bilgilerin broşürü aldılar, ceplerine hemen koydular. Yani biraz bu bizden de kaynaklanıyor. Yeteri kadar Avrupa'da Türklerin e, politika yapma arenaları, sahaları dar olduğundan dolayı ilgi alanları da vatandaşlarımızın az. Ama bunu hemen ekleyeyim. Alman siyasi partinin içerisinde arkadaşlarımız var. Fakat onlar da inanın hala bizi temsil etmiyorlar. Edemezler. Çünkü onlar Türk toplumunun sevmiş oldukları, beğenmiş oldukları, inanmış oldukları şahıslar değiller.
Alman partilerde o inanan kesimin adaylarını e, şu ana kadar kabul ettiğini görmedim. Yeni yeni kıpırdanmalar var ama bunlar çok yetersiz. E, Bekir Sipahi olarak ben ne yapıyorum Duisburg'da? Ben Bekir Sipahi kendi kapısının önünü süpürmeye, tertemiz tutmaya çalışıyor. Kendi görevimi yerine getirmeye çalışıyorum. yirmi altı yıldan beri de bunu başarılı bir şekilde yapıyorum. Ee, burada da yirmi beş Mayıs'ta da hem Uyum Meclisi'nde hem Duisburg Belediyesi'nde iki liste halinde aday olduk. Ee, vatandaşlarımızın ilgisini görüyorum. Seçileceğimize de inanıyorum ama hizmete devam diyorum. Yani e, bir e, slogan haline
Hizmete, de, hizmete devam sloganını ben Türkiye'den hatırlıyorum.
ha, işimiz e, hizmet gücümüz millet diyoruz ya.
Evet.
E, milletten aldığım güçle onlar için hizmete ben devam ediyorum. Yani e, antiparantez şöyle bir toparlayacak olursam, Almanya'da, Duisburg'da eğer vatandaşlarımız ilgi alanına girmiyorsa e, onlar bir sevi- yani o alana girmiyorsa siz bir, bir taraf edebiliyorlar yani. Hı hı. Onun için de onlara ilgi alanına girecek e, çalışmalar yapmanız lazım. İşte e, mahalledeki bir cadde, mahalledeki okulunuz, mahalledeki derneğiniz, mahalledeki futbol kulübünüz, mahalledeki esnafınız, avukatınız. Yani onlarla e, iyi bir e, karma oluşturduğunuz zaman, ortak problemi, ortak çözmeye e, çalışmak istediğiniz zaman, onları o potaya sokmak istediğiniz zaman, yani paylaşmayı sağladığınız zaman onlardan faydalanacağınızı görüyorum. Ben bunu başardığıma inanıyorum. E, ben Duisburglu Türklere gerçekten gerçekten müteşekkirim.
Evet.
Duisburg'da iyi bir e, yerdeyiz yani.
Güzel.
Aktif, aktif soru yöneltebilir miyim?
Evet tabii buyurun.
Siz daha önce Uyum Meclisi üyesi olmuşsunuz.
Evet, yönelebilir. doksan dört doksan dokuz.
Evet. E, tamam.
Ve son dört dört yine şu an uyum meclisiyim halen.
Bu tamam. Peki e, kaç tane yazılı önergeniz vardı bu dönem mesela?
Benim mi? Ne güzel soru sor. Teşekkür ederim öyle soru var gerçekten.
Rica ederim.
E, dört buçuk yılı e, beş deyin. E, beş çarpı beş yani yılda beş toplantımız var. E, yirmi beş tane dilekçem vardır. En azından otuz tane de soru önergem vardır.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Benim her toplantımda dilekçem vardır. Her toplantımda soru önergem vardır. Ama size hemen söyleyeyim. Ee, öyle üyeler var ki dört buçuk beş yıl oturdu oturdu gitti. Bir defa söz almayanları ben biliyorum. Son altı aydan beri gelmedi ama Bekir Sipahi o kadar aktiftir ki yemek yeme, uyku uyumaya e, ailesinde zaman ayırmaz.
İşte onu söylemek istiyorum.
Almış olduğu görevi ben diyorum ki arkadaşlara e, seçimlerde benim almış olduğum oylar kul hakkına giriyor. O kul hakkının cezası öbür dünyada onun altından kalkamazsınız. O kul hakkını e, altından kalkmak için de verilen görevi mükemmel bir şekilde yerine getirmeniz lazım. Getiremiyoruz kardeşim, diyorum ki e, bizim işte kardeşlerimize, o adaylara, seçilenlere yapamıyorsan çekil kardeşim. Orada senin işin yok. Birine ışık görünmek istiyorsan e, başka alanlara git. Yani Uyum Meclisi, Yabancılar Meclisi, Duisburg Belediyesi veya Alman belediyelerinde aktif olan arkadaşlarımız, politikayı seven arkadaşlarımız diyorum orada olsunlar. Eğer bunu bilmiyorlarsa olmasınlar. Ben yine görüyorum. Ee, Mustafa Bey kardeşime teşekkür ederim. Mustafa Bey şöyle on bir tane liste var şu anda Duisburg'da. Ee, inanın En kalitesiz listeleri görüyorum. Ben üzülüyorum. Niye? Türk insanlığın temsilcileri orada yok. Liste birinci sıradakiler tamam ama öbürleri hani e, işte sebze almaya gidersiniz ya bakkala, çakkala, manava. Bakarsınız işte manavcı e, bilhassa bu eskiden orada yirmi beş sene şu anda bilmiyorum. Şeyin e, sebzenin üzerine iyilerini kor. İyi elmalar, iyi patates, domatesler, patatesler. Altlarına çürükleri yerleştir de bir iki de alıcı görmeden iki tane üç tane oraya kordu. Bizimkiler de kırk dokuz tane aday göstermiş. İnanır mısınız? Ben onları ne tanıyorum ne bir şey yapıyorum. Gerçekten belki de kendisinin ailesinde daha faydası olmayan adayları görüyorum yani. Üzülüyorum yani. Yani üzülüyorum. Bu olamaz diyorum yani.
Aynısı e, bizim şehrimiz için de geçerli. Bizim şehrimizde benim yüz yirmi altı tane yazılı önergem vardır.
İşiniz gücünüz yok muydu sizin?
Benim haricimde sekiz aday daha vardı, seçilen sekiz kişi daha vardı. sekizinin toplamı yirmi altı tane vermiş. Ben tek yüz yirmi altı tane vermişim. Yani derneklerimizin e, belediyeden yardım almaları için, çocukların okullarda sorunlarını çözmeleri için, ne bileyim e, camimize minare izninin verilmesi için, cenaze yıkama yerimizin izninin yapılması için veya diğer haklarımız için yüz yirmi altı tane önergem var. E, hiç e, girip de bir tane yazılı önerge vermeyen, Bekir Bey'in de biraz önce söylediği gibi insanlar var ve o kişiler tekrar adaylar ve tekrar seçilecekler.
Maalesef.
Ben bunu protesto ettiğim için bu sefer aday değilim. Yani siz gerçekten e, e, insanlarımız kendileri için çalışan, e, kendileri için koşturan, gerçekten aldığı oyun karşılığını veren, e, emek harcayan insanlara sahip çıkmıyorlarsa o zaman bizim yapacak bir şeyimiz yok. O zaman nasıl biliyorlarsa istediklerini göndersinler diye ben bu sefer aday değilim.
Peki bu